Aa, kim geldi acaba?
Merhaba.
Aa, Cadı Sila.
Ben özür dilemeye geldim öykümden.
Ne özrü ya?
Ben ona çiçek getirdim ama.
Aa, ben seni hiç beklemiyordum. Görmek de istemiyordum. En son olaylardan sonra nasıl geldin?
Ben çiçeğimi alıp gideceğim.
Hangi yüzle geldin?
Ya ben özür dileyeceğim. Onun için de çiçek getirdim ya.
Bak sen bir de çiçek getirmiş. İnansam mı sana acaba?
Ay inanabilirsin, önemli değil.
Cadı Sila.
Ben çiçeğimi bırakıp gideceğim, tamam mı?
Bak kötülük yaparsan yine eski yaptığın gibi çocuğumun odasına falan girersen seni kapının dışına atarım yine.
Hayır, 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 hayır. Hayır, merak etme. Bir şey yapmayacağım.
Emin misin?
Eminim canım, ben çiçeği buraya bırakıp gidiyorum. Tamam mı?
Bak o çiçekte bir şey olmasın.
Hı? Yok canım, ben buraya koklayabilir sadece. Tamam mı?
Koklayabilir mi?
<laughs>
Tamam, öyküme söyleyeyim. Sana inanabilir miyim bu sefer?
Bir şey yapmayacağım ama. Merak etmeyin ama buna dokunsun, tamam mı? Buna böyle dokunsun, evet.
Özür dilemek için diyorsun.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Peki sana inanıyorum o zaman Cadı Sila. Umarım yalan söylemiyorsundur.
Bye bye. Görüşürüz, bye bye. Ama dokunsun, tamam mı? Çiçeği dokunacak.
Tamam, vereceğim ben çiçeği.
Öyküm böyle sevsin çiçeği.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay Cadı Sila. Umarım bir daha gelmezsin. Öyküm.
Ne oldu anne?
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Ama korkuyorum ya. Of. Cadı Sila geldi yine.
Ne? Cadı suya mı?
Evet. Yani sana çiçek getirmiş özür dilemek için.
Tamam.
Ama yani ben bunun altından yine bir şey çıkacağını düşünüyorum. Çiçeği sana versem mi vermesem mi çok kararsızım.
Beyaz mı kırmızı mı?
Kırmızı gül getirmiş Öyküm.
He, tamam.
Dedi ki Öyküm onu koklasın sevsin dedi. Eline alsın falan dedi. Ondan sonra ben de dedim ki bak sana güvenebilir miyiz dedim. Emin misin dedim. O da evet özür dilemek için getirdim dedi.
Ben de ne dedim biliyor musun?
Ne dedin?
Nurcan derdi, Efekan derdi, sonra da cadı mı derdi dedim. Sonra da bilemedim.
Ha, evet sen buradaydın görmedin de. Ben zaten bilerek senin yanına almadım Öyküm. Çünkü sana zarar verir diye korkuyorum. Önceki geldiğinde hep zarar vermişti.
Evet.
Şimdi de gönderdim şimdi. Sadece çiçeği bıraktı gitti. Göstereyim mi çiçeği?
Sonra da bizim evimizi denmişti.
Hı.
Ben cadı olmuştum.
Evet. Göstereyim mi çiçeği?
İşte.
Gel bakalım. Bakalım bir. Umarım bir şey çıkmaz altından yine.
Nerede?
Salonda anneciğim salona koydu. Kendisi koydu. Ben hiç dokunmadım.
Aa, çok güzel.
Evet. Öyküm dedi bunu alsın dedi. Dokunsun dedi. Öpsün dedi. Koklasın dedi.
Güzel mi? Galiba bir şey yok gerçekten. Ah! Öyküm! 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 Anneciğim! Ya ne oldu ya? Yine ne vardı bu çiçekte? Ya seni cadı Sila. Of, ne oldu Öyküm anneciğim? Hii, aman tanrım. Eli kan olmuş, diken batmış. Öyküm bayılmış. Ay ya ne yapacağım ben şimdi? Cadı Sila, sana bu dünyayı dar edeceğim, gününü göstereceğim. Yeter artık yaptıkların, kıskançlıkların, pislik ya. Uf, kuzum. Ne yapsam ki burayı? Of, ambulans mı çağırsam? En iyisi babasına haber vereyim, gideyim de. Anneciğim ya, of ne olur bir şey olmasın, ne olur ne olur. Cemal, Cemal, çabuk koş, çabuk gel, gel, çabuk koş, çabuk koş, koş.
Ne oldu? Ne oldu ya yine ya yine ne oldu? Ay korkuyorum vallahi korkuyorum.
Hayır korkma, koş. Cadı Sila geldi.
Ne oldu? He?
Cemal, Cadı Sila geldi, şu çiçeği getirdi.
Hı?
Ben de dedim ki bak Cadı Sila sana güvenebilir miyiz dedim.
Hı.
Ben dedi özür dileyeceğim dedi Öyküm'den dedi. O yüzden çiçek getirdim dedi.
Bunun her tarafında dikenler var ya.
Ben de ne? Ya uf.
Kesin uyuttu herhalde. Bilmiyorum ki. Öyküm.
Öyküm de eline aldı. Eline baksana.
Kalkabilir misin?
Eline bak.
Öyküm.
Cemal eline bak.
Evet kanamış.
Gördün mü nasıl kanadı? Ne yapacağız?
Öyküm uyuyor.
Şuna silsek mi? Etki eder mi?
Öyküm. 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 Öyküm.
Öyküm bayıldı, bayıldı.
Bizi duyuyor da bence aynen kalkamıyor.
Ne var yani şimdi bunda?
Ya bir doktor çağırsak bir şey yapamaz ki.
Ne yapacağız?
Kaldıramaz ki.
Pislik cadı Sila ya.
Öyküm.
Uyanmıyor.
Uyanmıyor.
Ne yapacağız? Başka bir gül mü koklatsak? Ne yapsak? Nasıl iyileşir? Bir araştıralım mı Cemal?
Bence bir araştıralım. Benim bildiğim uyuyan güzel oldu.
Bir internetten araştırır mısın?
Öyküm.
Ay temizle orayı, temizle.
Öyküm. Ay çok kanamış.
Ay çok acıyordur kuzum benim ya. Kıyamam. O cadı Sila'ya gününü göstereceğim.
Of. Neyse bir araştıralım bakalım ya.
Pislik. Evet hadi. Öyküm ya. Of ne yapacağız? Hadi internetten araştıralım Cemal. Çabuk araştır. Bak internetten. Hadi. Ne yapabiliriz? Bir ilaç falan sürsek iyi gelir mi acaba Cemal?
Bakalım ilaçlara. Bilmiyorum.
Ben Öyküm'ün yanına gidiyorum. Of ya. Canım kızım. Aa, Cookie de gelmiş. Cookie gördün mü Öyküm'e ne oldu Cookie? Ne yapacağız şimdi?
Cemal, aklıma bir şey geldi.
Hı.
Acaba Cookie iyileştirebilir mi? Bir keresinde daha böyle olmuştu, Cookie iyileştirmişti, hatırlıyor musun?
Nasıl iyileştirecek peki?
Cookie acaba dikeni çıkarabilir mi?
Hmm.
Biz yapamıyoruz.
Aslında bunun neden olduğunu ben bilebiliyorum da.
Neden?
Bence bir tane bir şeye Cadı Silah'a sormamız lazım.
Cadı Sila'ya mı soralım? Ya of, nefret ediyorum ondan.
Aynen. Cadı Silah'ı ara bakalım bir gelsin.
Önce onunla iyi anlaşalım Cadı Sila'ya, tamam mı? Cadı Sila'yla çözümü öğrendikten sonra ona gününü gösterelim.
Aynen, sen bir Cadı Silah'ı arasana.
Tamam, arıyorum.
Hadi.
Evet, Cadı Sila geldi. Pislik Cadı Sila. Aradım, geldi, hemen de geldi. Biliyor çünkü suçunu, ben biliyorum. Hemen geldin.
Ne oldu, duydun mu?
Hemen geldin çünkü biliyorsun değil mi suçunu?
Evet.
Allah'ın cezası, Allah'ın cezası. Seni var ya, seni var ya, seni dövmek istiyorum. Seni öldürmek istiyorum.
Ya üf, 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 üf.
Göreceksin sen, göreceksin, göreceksin, göreceksin sen.
Bak sihir yaparım sana. Sihir yaparım bak. <laughs> Duydun mu?
Sana gününü göstereceğim. Cadı Sila, bir şey diyeceğim.
Hı.
Ya biliyorum sen kötülük için yapmadın bunu. Öykümün de iyi olmasını istersin.
Hı.
Öyküme ne yapsak iyileşir? Onu söyler misin bana lütfen?
Hayır söyleme, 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 söyleme. Uyusun biraz.
Cadı Sila, sen iyi kalpli bir cadısın. Ben biliyorum, Öykümü de çok seviyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Bana kötü davranıyorsun. Bana kötü davranıyorsun.
Hayır, davranmıyorum kötü.
Hayır, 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 hayır. Bana, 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 bana.
Hayır Cadı Sila, lütfen, lütfen. Ben biliyorum ki sen Öykümü seviyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Evet, seviyorsun.
Sevmiyorum.
Onun iyi olmasını istersin. Sen asla...
Öyküm bana hiç iyi davranmıyor.
Hayır, Öyküm seni çok seviyor. Sana sürprizler hazırladı, bilmiyorsun.
Öyle mi? Sürpriz mi hazırladı?
Evet, evet. Sen bilmiyorsun ya.
Öyküm biliyor musun sürprizlerin ne olduğunu?
Tabii senin için hazırladı o kadar özenle.
Öyle mi? O zaman Öyküm'ü uyandırmamız lazım bizim.
Evet, evet. Yani ben bilmiyorum sürprizleri nereye koyduğunu.
Öykümün uyanması için Öyküm'ün en sevdiği şeyin öpmesi lazım.
Lütfen. Aa.
Evet, o bir uyuyan güzel oldu çünkü. <laughs>
Ya, tamam. O zaman ben bunu bir düşüneyim. Tamam, teşekkür ederiz Cadı Sila.
Babası veya annesi öpsün bakalım.
Öyküm uyanınca biz seni çağıracağız, tamam mı?
Tamam, ben çağırmam bakalım sürpriz istiyorum ama.
Tamam, sürprizi vereceğiz sana.
Görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz Cadı Sila. Cemal, Cemal, Cemal. Koş. Cadı Sila'yı çağırdım, aradım, geldi hemen.
Ne oldu? Hı?
Söyledi, dedi, onu kandırdım, dedim ki Öyküm'ün sana dedim sürprizi var falan dedim.
Yakalasaydın lan şu cadı silahı ya.
Önce bir dövdüm, merak etme, ama daha ona gününü göstereceğim, bitmedi.
Onun da sihirleri var.
Huyuna gitmeye çalıştım, ne yapayım yoksa söylemez diye. Şey dedi, Öyküm'ü dedi sevdiği en çok sevdiği kişi dedi öpmeli dedi. O şimdi dedi uyan güzel oldu dedi.
Ya o kişi kim benim yani? Tamam hadi.
Hadi git de öp bakalım bir tane, inşallah uyanır.
Ben hemen uyandırırım onu.
Deneyelim en azından, umarım yalan söylemiyordur Cadı Sila pislik.
Öyküm. Öyküm.
Ay, kızım ya, canım benim ya.
Öyküm.
Of hayır ya, uyanmadı. Ya elinden öpsen bir de.
Uyanmıyor.
Bir de elinden öpsen. Of hadi Öyküm lütfen ya.
Bak ya.
Uyanmıyor. Hayır uyanmıyor.
O hissediyor ama uyanmıyor.
Elini öpsene bir tane de, acaba o zaman olur mu?
Öptüm. Olmadı.
Diğer elini, diken batan elini.
Diğer elini de öpeyim.
Biz bu çiçeği ne yapacağız ya? Bence Cadı Sila'ya bunu batıralım. Kendi tuzağına kendi düşsün. O da uyusun ve kimse uyandırmasın.
Sen öpsene ya.
Ben öpeyim bir de. Kızım benim, canım benim. Öyküm, öyküm, öyküm lütfen.
Öyküm kalksana Öyküm.
Hayır ya. Aklıma bir şey geldi Cemal.
Hı.
Öyküm'ün bir diğer sevdiği kişi kim?
Yok artık. Cookie.
Cookie acaba?
Olabilir mi dersin?
Evet. Dedim ya zaten Cookie iyileştirebilir mi acaba?
Ama Cookie o öpmesini bilmiyor.
Dikeni çıkarabilir mi acaba diye. Bir kere daha öyle olmuştu ya, Cookie iyileştiriyor yani. Bence bir deneyelim. Hadi Cookie'yi getirelim.
Ama Cookie yalar. Olur mu acaba?
Tamam, yalasın, öpsün işte, ne yaparız.
Ama onun için de malt lazım ya. Cookie'nin ilacını sürmemiz lazım.
Tamam. Evet, onu sürelim. O zaman belki işe yarar yani. Başka Öyküm'ün en sevdiği bizleriz.
Gel bir deneyelim, yapacak bir şey yok.
Cemal, başka kim var en sevdiği kişi?
Cookie. Oğlum bize yardım etmen lazım. Bak kapının orada duruyor Cookie.
Cookie. Gel bebeğim.
He, bunu hissettin sen değil mi? Yardım edecek misin?
Wow, çok seviyor bunu herhalde.
Yardım edecek misin bize?
Ne olur Öyküm ne halde biliyorsun Cookie.
Tamam gel.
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 Gel bakalım gel.
Geliyorum.
Gel aşkım gel Cookie'm gel.
Gel oğlum.
Ne olur Öykümü sen iyileştirebil ne olur.
Gel bakalım. Gel oğlum.
Evet.
Evet, Cookie ilacını sevdi. Gel bakalım.
Öykümün eline mi sürsek?
Hı?
Dikenli yere mi sürsek?
Gel bakalım Cookie.
Hadi Cookie'cim lütfen. Aşkım lütfen.
Cookie. Cookie.
Cookie ne yapıyorsun?
Yalanıyor. Cookie gel, yardım etmen lazım bize.
Cookie seni bekliyoruz. Öyküm bir an önce uyansın lütfen.
Gel oğlum gel, yardım etmen lazım bize.
Cookie. Cookiecik. Cookie. Ne yapıyorsun? Cemal göstersene Malt'ı.
Cookie. Cookie.
Görmüyor şu an o. Yanına git de getir. Cookie gel.
Gel oğlum.
Hemen Öyküm'ün eline sür de yalasın.
Gel. Gel.
Hadi Cookie, sana ihtiyacımız var. Lütfen bize yardım et.
Gel oğlum.
Öyküm'ün en sevdiği kişi sen misin acaba? Biz değil de. Hadi Cookie. Keşke hiç vermeseydin orada Cemal. Gelmiyor. Yediği için.
Kesileceğim, kesileceğim. Cookie gel.
Hadi.
Cookie gel oğlum.
Cookie gelir misin? Cemal, Cemal.
Verme, verme, verme.
Hadi Cookie'cim gel. Öykümü iyileştirmen lazım.
Gel.
Gel bakalım gel. Korkma korkma, tamam gel.
Gel. Sür, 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 sür.
Hadi lütfen Öyküm iyileşsin. Hadi Cookie.
Gel oğlum, baksana, bak bir şey var.
Cookie yemen lazım Cookie.
Bak burada ne var? Burada ne?
Kokla hadi, korkma, korktu.
Hadi iyileş.
Dur ya.
Ah yaşasın.
Cookie.
Cookie yalıyor, yaşasın.
Evet. Yaşasın.
Ah ah, Öyküm kalkıyor.
Öykü kalktı. <laughs> Ya en sevdiğim cookie miymiş ya?
Ya demek ki Cookie'ymiş. İnanmıyorum. Öyküm elindekini Cookie'ye yalat da iyice iyileş.
Cookie'ye yalat bari. Ya iyice iyileşsin.
Hadi Cookie.
Kuki.
Yok gitti.
Gitti. Neyse.
Neyse iyi misin?
Öyküm nasılsın annem? Of çok şükür. Ya inanmıyorum, neler, ne kadar korktuk biliyor musun?
Evet Öyküm ya.
İyi misin anneciğim?
Nasıl uyudun sen ya?
Yine Cadı Sila'nın tuzağına düştük biliyor musun?
Cadı ne yaptı?
Sana çiçeği koklattı, diken batırdı, uyuyan güzel yaptı seni.
Aa, çiçek burada.
Evet, sakın elleme.
Tam dokunmayın tamam mı?
Sakın dokunma, sakın dokunma Öyküm, sakın dokunma. Biz tekrar Cadı Sila'yı çağırdık. Onu dedim ki Öyküm'ün sana dedim sürprizi var dedim. Lütfen dedim söyle de Öyküm uyansın dedim. O da ne sürprizi dedi, o zaman söylerim dedi. Ama sürpriz falan yok tabii ki. Onu çağıracağız ve onu döveceğiz, tamam mı? Çok sinirliyim. Hadi Öyküm çağıralım da onu dövelim, gününü görsün ne demekmiş sana böyle tuzak kurmak. Bir de dedi ki özür dileyeceğim dedi. Pislik. Evet anneciğim. Ah geldi.
Geldi.
Açalım. Evet geldi. Gel Cadı Sila, sana sürprizimiz var.
Öykü. Oğlum.
Gelsene, gir içeriye gir.
Neymiş sürpriz?
Şu kapıyı kapatalım.
Nerede sürpriz? Sürpriz nerede?
Gir gir.
Sürpriz nerede?
Dur dur orada dur.
Hı?
Öyküm saldır Öyküm.
Hayır hayır.
Öyküm saldır.
Hayır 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 hayır.
Saldır saldır, yaşasın yaşasın.
Bak sihir yapar.
Oh oh oh.
Sihir yapar. Hayır sihir yapar.
Öyküm saldır saldır.
Hayır size sihir yaparım.
Oh seni var ya, seni mahvedeceğiz.
Hayır sihir yaparım.
Şimdi göreceksin sen.
Hayır sihir yaparım.
Gel buraya gel buraya.
Sihir. Hayır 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 hayır.
Aa, oley. Oley be. Oh seni. Sana gününü gösterdik işte. Oh oldu oh oldu. Pislik.